Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Elazığ Sivrice'de üç nokta sıfır şiddetinde bir son dakika depremi meydana geldi. Sarsıntılar Malatya ve Diyarbakır illerimizde de hissedildi. Son dakika depreminin ardından vatandaşlar panik yaşadı. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi son depremler listesi verilerine göre Elazığ'ın Sivrice ilçesinde saat yirmi üç kırkta yerin üç nokta dört kilometre derinliğinde meydana gelen depremin şiddeti üç nokta sıfır olarak belirlendi. Yerin on yedi nokta bir bir kilometre derinliğinde meydana geldi. Elazığ'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.